Hamza Medet Kılıç, 16 yaşındaki genç yıllardır omurilik felciyle mücadele ediyordu. Zor bir hayatı var. Akülü tekerlekli sandalyesi yaşamının bir parçası. Okuluna, fizik tedaviye, kısacası her yere sadece onunla gidebiliyordu. Diyoruz çünkü artık orada yok. Sadece hırsız diyerek geçiştirmek istemezdik ama radyo televizyon üst kurulu kuralları var ve dili bozmamak lazım. Vicdansızlar diyelim. Felçli gencin tekerlekli sandalyesini çaldılar.
Bunu yapanın nasıl bir yüreği var bilmiyorum ama yani cidden nasıl yapabiliyorlar?
Akrabasına ziyarete gitmiş, tekerlekli sandalyesini kapıya bırakmıştı. Hırsızların bu kadar da vicdansız olabileceğini düşünemedi. Engelli gencin kolu kanadı kırıldı, hayatı kabusa döndü.
Gitmek için hazırlanıyorduk biz de. Sonra baktık sandalye yerinde yok. Haftada bir iki dışarı çıkıyordum. Pazara mazara gidiyordum öyle. Şimdi oraya da gidemiyorum.
16 yaşındaki Hamza Medet Kılıç'ın zorlu hayatı daha doğar doğmaz başladı. Omurilik felci vardı ve akülü tekerlekli sandalyesi onun eli kolu, kısacası her şeyiydi. Okuluna, fizik tedaviye sadece arabasıyla gidebiliyordu. O gün de ziyaret için teyzesine uğramış, aracını kapıya koymuştu. Evden çıktığında tekerlekli sandalyesi yerinde yoktu. Dünyası başına yıkıldı.
Hamza teyzesinin evine işte tam da buraya misafirliğe gelmişti. Şu köşede tekerlekli sandalyesi duruyordu ve o vicdansız insan, şimdi yanımızdaki görüntüye bakın. Bu şekilde tekerlekli sandalyeyi aldı ve buradan bu şekilde bakın yanımda görünüyor. Getirdi, getirdi, getirdi. İşte bu şekilde yavaş yavaş sanki kendi malıymış gibi, kendi tekerlekli sandalyesiymiş gibi sakince getirdi ve bu köşeden aşağı doğru hızlıca kayıplara karıştı.
Haftada bir oraya da gidiyorum.
Fizik tedavi.
Aynen.
Şimdi nasıl gideceksin?
Yani gidemeyeceğim herhalde. Araba olmadığı için.
Ya Hamza psikolojik olarak çok etkilendi. Yani zaten eli ayağıydı bu sandalye. Yani yapabileceği tek aktivite yani teyzesine gidip gelmekti.
Açık liseden okuyorum. İşte sandalye olmadığı için oraya da gidemiyorum.
Aile tekerlekli sandalye çok ağır olduğu için apartmanın içine sokamamıştı. Kapının önüne koymuşlar, üzerini de sıkı sıkı örtmüşlerdi. Ama vicdansız hırsızı hiçbir şey durduramadı.
Şu an hiçbir şekilde evden hareket edemiyor.
Ya gelsin, geri yerini getirsin ya da inşallah hayrını göremez.
Zavallı genç tekerlekli sandalyesi olmadığı için günlerdir evde hapis hayatı yaşıyor ve kendisine uzanacak bir yardım eli bekliyor.
Hayatı öyle bir olumsuz etkilendi ki gerçekten de söyleyecek söz bulamıyor. Tekerlekli sandalyesi çalındı ve şu anda o çaresizce sandalyesinin çalındığı güvenlik kamerasını izliyor. Ve sadece tek bir arzusu var: sandalyesine yeniden kavuşabilmek.
Hani sen bunu gelip de gözünü kırpmadan alıp rahat bir şekilde götüremezsin. Yani insanlığa sığmaz hiçbir şekilde.